E, katılımınız için şimdiden teşekkür ediyoruz. E, bildiğiniz üzere Hatay Büyükşehir Belediyesi Antakya Defne ilçelerinde bulunan kırk altı mahallede bir kentsel dönüşüm strateji belgesi hazırlık çalışması içerisinde. Bu e, belgenin e, bulunduğu e, aşamada e, planlanmış olan bir e, sorunlar, olanaklar e, çalıştayını birlikte e, yürütmek e, üzere sizlerin görüşlerinizi e, almak için yaptığımız bir toplantı.
Bu konuyla alakalı. Burası dört aşamalı bir plan bu. Birinci aşamada mevcut durum analizi yapıldı. Saha çalışmaları ve sentez, sentez değerler, değerlendirmeleri bitirildi, üretildi. İkinci aşama kentsel dönüşüm proje alanları değerlendirildi. Bunlar sayısallaştırıldı tamamen. Üçüncü aşamada kentsel dönüşüm stratejilerine ilişkin kentsel dönüşüm ve gelişim şeması ile eylem planı çalışmalarının tamamlama sürecine gelindi. Bu aşamadan sonra yürütülecek son aşamada ise uygulama rehberinin hazırlanması ile kentin tasarım fikir projeleri, rapor ve haftalarının üretilmesi hedeflendi. Sizin katılımlarından dolayı çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Sağ olun.
Ben e, Bener Karagedikli ismim. E, Antakya ve Defne ilçelerini kapsayan yaklaşık bin beş yüz hektarlık alanda kentsel dönüşüm strateji belgesi işini e, belediyeden yürütmek üzere alan e, firmanın yöneticisiyim. E, Genel sekreterimiz e, çalışmanın detaylarını, dört aşamalı çalışmanın detaylarını e, az önce değindi. Ben tekrara girmeyeceğim. E, şimdi birazdan firma olarak bu yaptığımız çalışmanın birinci aşaması ve devamındaki bölümüyle ilgili e, bir sunum gerçekleştireceğiz ki.
Defne, Antakya ilçelerinin mevcut e, mekansal, sosyal, ekonomik, sosyal yapı, bunlarla ilgili sorun alanlarını birlikte tartışmayı arzu ediyoruz. Antakya ve Defne ilçelerindeki kırk altı mahalleyi kapsıyor. Toplam büyüklüğü bin dört yüz seksen yedi hektar. Bu değerlendirilen, yani bu projenin konusu olan toplam e, alan büyüklüğünü gösteriyor. Bu sarıyla gördüğünüz alan e, kentsel dönüşüm strateji belgesinin e, incelediği öznesi olan e, alanı e, tarifliyor. Bazı analizler yapıldı, yani sosyal analizler. E, bu alanda yaşayan yerel toplumun e, yaşadığı sorunları belirleyebilmek ve e, gelir durumu, yaş grubu, göçle gelip gelmediği, yaşadığı e, mahalleden, konuttan memnun olup olmadığı, e, kentten göç etmeyi arzu edip etmediği başlıklarını içeren bir derinlemesine e, sosyal yapı analizi yapıldı.
Projenin dört etabı var. Ee, konusu olan mahallelerde burada isimlerini görüyorsunuz. Ee, neredeyse e, eski kent diye tarif edilen e, dokuların tümünü e, kapsıyor durumda. E, kırk altı mahalle e, bunun e, konusu, projenin konusu. Birinci aşaması mevcut durumun analiziydi. E, ikinci aşaması kentsel dönüşüm proje alanlarının belirlenmesi aşamasıydı. Üçüncü aşama bir kentsel dönüşüm strateji belgesi üretmesi aşamasıydı. Dördüncü aşamada e, ortaya çıkan e, belgenin bir uygulama etaplarını, çok yıllı uygulama etaplarını belirleme aşamasıydı. Kentsel dönüşüme konu edilmesi ya da alanın sağlıklaştırılmasına ilişkin önlemlerin alınmasını gerektiren bir konumu halen barındırıyor o alan. Ama tek risk de e, deprem değil. Onun dışında sel, yangın ve diğer afetler e, gene e, sizin e, yaşam alanlarınızı olumsuz yönde etkileyen diğer unsurlar.